CD'yi taktıktan sonra direkt bilgisayarda CD bölümüne tıklıyoruz. Setup ekranı geliyor otomatik olarak. İleri, Next, C'ye kaydediyor, ileri diyoruz. Kurulum işlemi bu şekilde tamamlanmış oluyor. Direkt kurulum programı da masa üstüne, şu an gördüğünüz gibi masa üstüne gelmiş. Cihazın ana ekranı bu bölümden ulaşabiliyorsunuz. Datalogger'ı bağladığımızda tüm verileri burada göreceğiz. Kart Otomasyon'un satışa sunduğu Cem marka DT 8852 Datalogger'ını kurulum yaptıktan sonra ekran üzerine görülen verileri bilgisayara nasıl erişimi sağlayacağımızı size göstereceğim. Cihazı kurulum yaptığımızda masa üstüne gelen Sound Level Meter logosuna tıklayarak programımızın açılımını yapıyoruz. Gelen ekrana evet demeyi unutmayın. Evet, cihazımızın kontrol için masa üstünde görünen kısım kontrol portalı bu şekilde görünmekte. Burada ekranda gördüğümüz verileri kontrol edebiliyoruz. Yani cihaz datalogger bizden uzakta olsa bile direkt masaüstü bilgisayarımıza ya da laptopumuza bağladığımızda uzak erişim kablosuyla beraber bu verileri ekranımıza görebiliyoruz. Yani cihazın başına tekrar gitmemize gerek yok. Kontrol işlemlerini de masa üstünden cihazımızdan sağlayabilmekteyiz. Cihazın kurulumunu masa üstünde yaptığımızda buradaki verileri nasıl alacağız diye söylerseniz saat bazlı olarak bu bölümden Datalogger'a tıklıyoruz. Datalogger bizim cihazımız tabii şu an bağlı olmadığı için, yani biz kayıt oluşturmadığımız için göstermiyor ama tek yapmamız gereken Datalogger'a basmak ve Datalogger'da bize zaman bazlı olarak hangi desibel aralarında ses çıkışı olduğunu TXT formatında olarak masa üstümüze kaydediyor. Kullanacağımız ortama göre eğer çok sesli bir ortamda kullanacaksak desibel ayarlarını, hassasiyetini yapmayı unutmayalım. Çünkü örnek veriyorum 100 desibel üzerinde bir yerde çalışacaksak ve 100 desibel maksimum alanı seçtiysek tam istediğimiz verimi alamayabiliriz. Bu yüzden cihazın üzerine bulunan ayarlardaki level bölümüne tuşladığımızda ana ekranda bulunan şu değerlerde oynama göreceğiz. Misal şu an 80 ile 130 arasında bir ayrım görüyoruz. Bunlarda oynama olacaktır. Şöyle bastığımda 30, 130, 30, 80. Hangi desibel arasında çalışmak istiyorsak ona göre bu tuşlama yapmayı unutmayalım. Harici olarak yapacağımız çalışmalarda minimum ya da maksimum alacağımız değerleri ana ekran üzerine bulunan Min Max butonuyla sağlayabiliyoruz. Bu için tek yapmamız gereken tuşa bir sefer dokunmamız ve ana ekranda maksimum ve minimum ölçüleri kendimiz görebiliyoruz. Şu an 74 desibellik bir ölçüm yapmışız. Bunu bize gösteriyor. Minimum da kayıt altına alabiliyoruz. Ek olarak dediğimiz gibi bu bir datalogger olduğu için buradaki verileri de Dakika dakika ya da zaman, saat bazlı olarak ekranımızda ayırmasını yapmakta. Cihazın aydınlatma özelliği mevcut. Ekran aydınlatmasını da sağlayabiliyoruz. Bunun yanı sıra örnek olarak bulunduğumuz ortamda tekrar, yani kayıt almak istediğimiz ortamda eğer aşırı derecede seslerde, yani yükselme ya da artış yaşanabiliyorsa fast komutunu kullanmayı unutmayalım. Ya da düşük, yani standart bir ölçülerde ses tonu mevcut ise o zaman daha verileri akışkan görebilmemiz için fast değil de bunu slow modda, yavaş modda kullanmamız bizim için daha da iyi olacaktır.
Puro, puro chantaje, puro, puro chantaje. Siempre es a tu manera. Yo te quiero aunque no quiera.
Ekranlarımızda gördüğümüz gibi sesimizin desibel ayarlarına göre otomatik olarak masaüstü bilgisayarımızda da gördüğümüz veriler değişkenlik gösteriyor. Buna göre Datalogger'da saat dilimi arasındaki çalışmaları bize hangi desibel aralarında çıkış sağlandığını daha net bir şekilde gösteriyor. Şu an benim ekranımda size daha önce söylediğim gibi ses şiddetine göre 30 ile 80 desibel arasında aslında bir çıkış yapmıyorum. Daha üstte bir çıkış yaptığım için bunu da arttırmam gerekecektir. Bunu biraz yükseltelim. Dereceyi 50 ile 100 desibel arasına çıkarttım. Evet, bu benim için yeterlidir. Dikkat ederseniz zaten direkt monitörümde de bu değerleri görebileceksiniz. 50 ile 100 desibel arasında olduğunu görebileceksiniz.
Nunca quise burlarme de ti. Conmigo ves, nunca se sabe. Un día digo que no y otro que sí. Yo soy masoquista. Con mi cuerpo un egoísta. Puro, puro chantaje, puro,
Evet, ölçümde aldığımız şu an desibel aralığını ben Datalogger'dan yedeklemesini isteyeceğim. Tek yapmam gereken butona tıklamak ve ekranda otomatik olarak aldığımız değerleri bana dakika bazlı olarak maksimum ve minimum değerleri çıkartıyor. DT 8852 modelinin aldığım kısa video kaydında maksimum olarak kaç desibel ölçü yaptığını ve minimum olarak kaç desibel ölçü yaptığını ekranda görebiliyorum. Şu an dikkat ettiğimde 0.4. Saniyede 104 desibele ulaşan bir ses yüksekliği mevcut. Ondan sonra 0.8'de minimum ölçüye düşmüş. Bu da 65 desibel olarak gösteriyor. Bu şekilde ilerleyen süreçlerde de hangi desibellerde olduğunu saniye bazlı olarak net bir şekilde görebiliyoruz. Maksimum ve minimum ölçü detayları ekranımızda mevcut. Karta Otomasyon'un satışa sunduğu DT 8852 Datalogger özellikle desibel metresinin kutu açılımını yapıyoruz. Evet, kutu içerisinden sert taşıma çantası ile beraber çıkıyor.
Ürünü aktif olarak kullanmak istediğimizde bir yerden bir yere giderken açıkçası rahatlıkla kullanabileceğimiz sert bir plastik taşıma çantası mevcut. Kullanış açısından gayet elverişli. Şimdi kutu içerisine bakalım. Evet, kutumuzun içerisinden kurulum CD'miz, Türkçe kullanım kitapçığı, ülkemizde en çok işimize yarayacak olanlardan bir tanesi ve İngilizce kullanım kitapçığı mevcut. Cihazın bilgisayar bağlantısı için, veri alabilmemiz için USB portu içerisinden çıkıyor. Kutunun içerisinden adaptör de çıkıyor. Yanı sıra ürünümüzü de çıkartalım. DT 8852 modeli. Alacağımız kayıtta tizleri çıkartmaması için ürün de mevcut. Tripod küçük tripodum geliyor. Gayet kullanışlı, kolay. Bunu sanırım üründe, evet, arka kısımda bulunan şu bölüme monte ederek rahat bir şekilde kullanımını sağlayabiliyorsunuz. Ve pili de içerisinden çıkıyor. Pil de hiçbir tornavida kullanmadan direkt şu kısımdan kapaklı bir şekilde 9 volt olarak takım işlemlerini sağlayabiliyoruz. Bunun yanı sıra tekrar kutu içerisinden düz tornavidası çıkıyor. Bunu ne için yapıyoruz? Cihazın sol kısmında bulunan USB bilgisayar bağlantı portu, çıkışı, 9 volt giriş güç besleyicisi ve kalibrasyon işlemi içerisinde şurada bir alanı mevcut. Bunu da düz tornavidamızla kutu içerisinden çıkan şu tornavidamızla sağlıyoruz.